8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 178 cevapları. Nev Kitap Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Nev Kitap Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa 178 Birek 19 Birek 23, 1938 yılları arasında Türkiye'nin dış politikada karşılaştığı sorunlar ile ilgili bir araştırma yapınız. Cevap, Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren Atatürk'ün benimsediği politikalar ile Türkiye, uluslararası tanınma çabalarına girişmiştir. 1923 yılında Lozan Barış Anlaşması ile Türkiye'nin sınırları belirlense de güney sınırlarındaki belirsizlik devam etmiştir. Bu sorunun çözümü için ise çok taraflı bir siyaset izlenmeye çalışılmıştır. Türkiye, dış politikada olduğu gibi her alanda batıcılığı benimsemiştir. Bu dönemde İngiltere ve Fransa 1930'lu yıllara kadar Türkiye'ye karşıt politikalar izlemeyi sürdürmüştür. Ancak 1930'lu yıllarla birlikte dünya devletlerinin yeniden mücadele içerisine girmesi, yeni bir savaşa kapı aralamıştır. Türkiye bu süreçte olabildiğince tarafsız bir politika izlemiş ve sınırlarını korumaya odaklanmıştır. Zira Lozan'da çözülemeyen Musul meselesini İngiltere'nin politik oyunlarına kurban etmişti. Hatay'ın da elden gitmemesi için 2. Dünya Savaşı öncesi gerilimli ortamı fırsat bilmiş ve Fransa ile anlaşarak meseleyi kendi lehine çözmeyi başarabilmiştir. 8. Sınıf Nev Kitap Yayınları T. C. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 178 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.